Merhabalar, ben klinik psikolog Nurbanu Perişan. Bugün sizlerle alınganlık hakkında konuşacağız. Bazı yorumları, bazı geri bildirimleri, bazı eleştirileri çok normal karşılarken, bunu sorun etmezken bazı eleştirileri çok büyük abartılı tepkiler verebiliyoruz. Neden acaba bazı konularda alınganlık gösterirken bazı konuları normal karşılayabiliyoruz? Sizin alındığınız, ekstra hassasiyet gösterdiğiniz konular var mı hayatınızda? Varsa bunlar neler? Bunlarla baş etmek için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Ya da baş edebildiğinizi düşünüyor musunuz? Yoksa baş edemediğinizi mi düşünüyorsunuz? Bu anlamda bu video umarım bu sorularınıza cevap bulabildiğiniz içerikte olacaktır sizler için. Hayatımızda yapabildiğimiz, kendimizi iyi hissettiğimiz, başarılı, güzel, beğeni duyduğumuz bazı alanlar var. Buna karşın bazı alanlarda da kendimizi yeterli, başarılı, iyi hissetmeyebiliriz. Şimdi burada bu ikisi arasında şu dengeyi kurabilmek önemli. Hayatımızda yapabildiğimiz şeylerin farkında olabildiğimiz kadar yapamadığımız, iyi hissetmediğimiz, yolunda gitmeyen konular da olabilir. Bu konuda da aslında bunların da farkında olmak önemli. Herhangi bir yargılama, eleştirme, aşağılama, hakaret içermeksizin bu anlamda hayatta kendimizi başarılı ve iyi bulduğumuz, başarısız ve iyi bulmadığımız konuları objektif olarak net bir şekilde değerlendirebiliyor olmamız, farkında oluyor olmamız önemli. Çünkü bu bizim olayları gerçekçi değerlendirebildiğimizi gösterir. Aksi halde eğer siz sadece hayatınızda yapabildiğiniz şeyleri görüyorsanız, başarılı hissettiğiniz konuları görüyorsanız ya da sadece başarısız ve kötü olduğunuzu düşündüğünüz şeyleri görüyorsanız burada bir gerçek dışı bakma durumu söz konusudur. Değerlendirmekle ilgili, algılamakla ilgili psikolojik anlamda bir sorun olduğunu düşündürebilir bize. O yüzden hayatımızda bu ikisi arasındaki dengeyi kurmak oldukça bizim için önemli. Sadece şöyle bir durum var. Hayatta elbette ki her konuda başarılı ve yeterli olmamız mümkün değil. Sadece bazı konularda başarılı olmadığımız zaman bunu hiç dert etmezken bazı konularda istediğimiz düzeyde olmamak bizim için çok büyük bir sorun olabiliyor. Ve biz bu gibi durumlar karşısında ekstra bir alınganlık, ekstra bir hassasiyet sergileyebiliyoruz. Acaba bu konular sizin için neler? Bir düşünün, gözden geçirin kendinizi. Hangi konularda istediğiniz düzeyde olmamak sizin için eleştiri kabul edemediğiniz, onay beklediğiniz, onaylanma ihtiyacı hissettiğiniz, onaylanmadığınız zaman alınganlık sergilediğiniz konular.
Cevap bulabiliyorsanız bunlar sizin hayatınızda sizi kaygılandıran, korkuya kapılmanıza neden olan hassasiyetlerinizin olduğu konular olması mümkün olabilir. Bu anlamda alınganlık gösterdiğiniz bir konu varsa bunun farkında olmanız ve kendinizi gözlemlemeniz önemli olacaktır. Ekstra hassasiyet gösterdiğimiz konularda kendi bakış açımızla da kendimizi değerlendirirken kendimizi olduğumuzdan daha aşağıya çeken, daha olumsuz yorumlayan, daha çok eleştiren, bazen hatta iç sesimizle kendimize hakaret ettiğimiz şekilde bulabiliriz kendimizi. Yani biz bu duruma olumluyu görmezden gelme veya olumsuzu abartma, olumsuz şeylere büyüteçle bakma, varsayımlarda bulunma kendimizle ilgili, küçük bir kanıttan büyük sonuçlara ulaşma, büyük anlamlar yükleme içinde bulunduğumuz durumlara hassasiyetlerimizi bu şekilde ifade edebiliriz, bu şekilde yorumlayabiliriz. Siz de eğer kendinizi böyle ufak bir sonuçtan genellemeler yaparken buluyorsanız, varsayımlarda bulunuyorken buluyorsanız çok küçük bir yolunda gitmeyen bir durum var ama siz bunu ben zaten her şeyde başarısızım, ben zaten iyi değilim, ben zaten genel olarak beceriksizim vesaire vesaire şeklinde yorumlarken buluyorsanız kendinizi ya da bir başkanızı, bu sizin bu konuda hassasiyetinizin olduğunu ve alınganlık gösterebileceğiniz bir konu olduğunu söyleyebilir. Bu konuda kendinize dair bu şekilde fikir yürütüyorsanız bir başkasının size yaptığı eleştiriler ya da verdiği geri bildirimler, bir konu hakkında yaptığı yorumlar sizi ekstra rahatsız edebilir. Bu konuda bir dikkat yanlılığı sergiliyor olabilirsiniz. Yani dikkatiniz ve hassasiyetiniz bazı konularda çok yoğun ve abartılı olabilir. Aslında karşınızdaki kişinin hiç öyle bir şey söylemeye niyeti yoktur. Ya da vardır ama siz o niyetin çok ötesinde bir algıya sahipsinizdir. Çok abartılı bir şekilde yorumluyorsunuzdur. Kesin böyle de demek istedi, kesin bunun altında da şöyle de yapmak istedi gibi sanki o kişinin aklını okuyormuşçasına yorumluyor olabilirsiniz onun söylediklerini ya da söylediklerinin çok ötesindeki şeyleri, yani boşlukları siz kendi zihinsel süreçlerinizle dolduruyor olabilirsiniz. Bu anlamda bunların her biri eğer sizde varsa alınganlık gösterdiğinize dair işaretler olabilir. Aslında iletişimde hem kendimizle olan ilişkimizde hem diğerleriyle olan ilişkimizde çok zedeleyici bir durum bu. Çünkü biz karşımızdaki insanın aklından neler geçtiğine dair fikir üretmeye kalkarsak binlerce senaryo ortaya çıkabilir. Biz bu binlerce senaryonun olumluları, olumsuzları görmezden gelip sadece bizim o hassasiyetimizle ilgili, örneğin kendinizi beğenmekle ilgili, dış görünüşünüzle ilgili bir hassasiyetiniz var. Kesin benim boyumla ilgili de şöyle demek istedi, kesin kaşım gözümle ilgili bunu söylemek istedi gibi böyle boşlukları siz dolduruyorsanız eğer bu konuda bir alınganlık gösteriyorsunuzdur. Bu da ilişkilerinizi zedeleyen, kendinize yönelik özgüveninizi zedeleyen, kendinize inancınızı zedeleyen, Pek çok açıda ruhsal anlamda sizi tehdit eden durumlara neden olabilir. Bu anlamda aslında ihtiyacımız olan sadece yorumlayabileceğimiz gerçekliği görmek. Yani benim elimde bu yorumu yapabilecek bir kanıt var mı? Yoksa yani boşlukları ben dolduruyorsam bu benim alınganlığımla ilgilidir. Sadece karşımdaki insan bana böyle bir şey söyledi. Sadece bunu yorumlayabilirim. Diğer varsanılar, akıl okumalar böyle de demek istemiş olabilirler vesaire. Bunların her biri benim hassasiyetimle ilgili olmuş olur. Siz de bu anlamda bu tür boşluk doldurmalar, akıl okumalar yaparken buluyorsanız kendinizi, bunları yapmamaya özen göstermekte fayda var ruh sağlığımız için. Alınganlık gösterdiğimiz konular genel anlamda hayatımızda aslında bir başkaları bize bu konuda olumsuz söylemlerde bulunuyormuş gibi gelse de bize bir başkaları bizi beğenmiyor, inanmıyor, değer vermiyor gibi hissetsek de aslında temelde tüm bu değersizlikleri, yetersizlikleri kendi iç dünyamızda hissetmemizle ilgili bir durum bu. Neden biz bu kadar hassasiyet gösteriyoruz bu konularla ilgili? Çünkü iç dünyamızda biz böyle olduğumuza inanan bir tarafımız var. Ve böyle olmadığını kendimize inandırmak için de hep etrafımıza çok dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Diğerlerinin bize söylediği şeyler, yaptığı yorumları çok dikkatli bir şekilde izliyoruz, dinliyoruz. O yüzden de aslında her birimiz iç dünyamızda hayır ben yeterliyim, bunun cevabını arıyor, karşı kanıtını arıyor olabiliriz ya da ben yetersizim diye inanıyorsak da evet ben yetersizim gibi bunu etrafımda bana söyleyen kişilere ya da ima eden kişilere sanki ya da ima ediyormuş gibi davrandığını düşündüğüm kişilere ekstra bir hassasiyet sergiliyor olabilirim. Bu anlamda aslında iç dünyamızdaki yetersizlikler, kendini beğenmeyen tarafımız, değerli olup olmadığını inanamayan, aslında değerli olmaya ihtiyaç duyan ama değersiz hisseden yanımızla çok ilgili. Bu anlamda her birimizin sevilen biri olduğuna, değerli biri olduğuna, yeterli biri olduğuna, ihtiyacı olduğu konularda başarılı biri olduğunu görmeye ihtiyacı olan bir tarafı var. Anlaşıldığı üzere alınganlığın çıktığı nokta bizim çok içsel süreçlerimizle, içsel yaşantılarımızla ilgili, büyük oranda tatmin edilmemiş duygularımızla, yönlerimizle ilgili. Değerli olmak, yeterli olmak, başarılı olmak, beğenilen, sevilen biri olmak. Eğer bu tür yönleriniz tatmin edilmediyse geçmiş yaşantılarınızda, özellikle çocukluğunuzda bunlara dair bir inanç geliştiremediyseniz, bu durum işte bugünkü hayatınızı, gelecekteki hayatınızı çok etkiler nitelikte. Hayatınız boyunca da hep bu soruların cevabını arar nitelikte olabilirsiniz. Bu anlamda işte yeterli, sevilebilir, değerli biri olmanın peşinde koşuyor olabilirsiniz. Bu anlamda aslında ihtiyacınız, eğer bu durum sizin hayatınızı büyük oranda etkiliyorsa, bu konularla ilgili bir destek almak, değerli, yeterli ve başarılı olduğunuz yerleri, durumları keşfetmeye ihtiyacınız var. Elbette ki sizin de hayatınızda yolunda gitmeyen şeyler olduğu kadar Başarılı olduğunuz, değerli olduğunuz, sevilen biri olduğunuza dair pek çok kanıt bulabileceğiniz yönler var. Sadece belki bu tarafı yeterince gerçekçi bir şekilde değerlendiremeyip daha çok aksi yöndeki durumların çok daha dikkatinizi çeken boyutlarda yaşıyor olabilirsiniz. Hani az önce söyledim ya, varsayımlarda bulunmak, akıl okumalar yapmak, kesin benim hakkımda böyle düşünüyor diye kanıtlar toplamak. Çevrenize eğer böyle bir bakış açısıyla bakıyorsanız o yüzden alınganlık gösterme ihtimali çok daha yüksek. İhtiyacınız olan şey bu anlamda durumları, olayları, hayatınızı ve kendinizi gerçekçi bir şekilde, dengeli bir şekilde, objektif olarak değerlendirmek. Bugün sizlerle alınganlık hakkında konuştuk. Umarım bu videoda siz de kendi hayatınızla ilgili, hassasiyetlerinizle ilgili, hayatınızı ve kendinizi gerçekçi değerlendirip değerlendirmediğiniz noktaları keşfedebilmeniz adına size yardımcı olan bir video olmuştur. Bir başka gün psikoloji alanına dair bir başka konuyla ilgili görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.